Diyor ki aşağıdaki teksti okuyun ve soruları cevaplayın. Apple juice. Elma suyu. Sanırım tarif anlatıyor bize. Bakalım. First, wash two apples and cut them into small pieces. Önce iki elma yıkayın ve küçük parçalara ayırın. Then put the apple pieces into a blender. Sonra elma parçalarını bir karıştırıcıya koyun. Add one cup of water. Bir kap su ekleyin. Ee, bizdeki hani bu her evde kullanılan su bardağı ölçüsü vardır ya. O e, Avrupa'da işte yabancı ülkelerde Amerika'da kap ölçüsü. Böyle kap denilen e, ölçü kalıpları, kapları var. İşte bir bölü dört kap deyince mesela işte bizim bir bar- bardağın çeyreği gibi ama biz ne yapıyoruz? Bir bardağın böyle gözümüzde çeyreğini işaretliyoruz. Ona göre yapıyoruz ya, orada direkt bir bölü dört kap e, o halde bulunuyor. O şekilde bir ölçü aleti. Aa, mix everything together until it's smooth. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştırın her şeyi diyor. Pour the juice into a glass and enjoy. Meyve suyunu bir kaba şey em, bardağa dökün ve keyfini çıkarın diyor. Şimdi bakıyorum. Write down at least two ingredients of the apple juice. Elma suyunun içindeki en az iki malzemeyi yazın demiş. Hangi iki malzemeyi yazacağım? Chat bekliyorum. Heh, evet. Şöyle yazabiliriz. Apple and water. Apples yazalım hatta. Apples and water are ingredients of the apple juice. İkinci soruya bakalım. Chat'ten bekliyorum. How many apples do you need? Kaç elmaya ihtiyacım var? Evet, tamam, bir kere yazmanız yeterli. Görüyorum. Umut, görüyorum.
We need two apples. Okay, the next one. How do you make the juice? Meyve suyunu nasıl yaparsınız? <laughs> Tüm metnini yazacağız. Şöyle. Evet. Yani enjoy'a kadar. Bayağı first up. First wash two apples and cut them into small pieces. Bu birinci aşamam. Blender'a koymak ik- ikinci aşamam. Bir kap su eklemek üç. Kar- e, karıştırmak hepsini ve bardağa koymak. Buraya kadar her şeyi yazacağım bu C'ye. <laughs> Üşendim. Yok, üşenmiyoruz. Do you need sugar for the juice? Bence yazmışsınızdır artık. Şekere ihtiyacımız var mı diyor meyve suyu için. No. No, we do not need to sugar. Okay? Niye öyle? Ha, niye we? Ee, you diye sorduğunu şu an bize soruyor ya. Biz de biziz ya. Kendin cevaplarken bunu I diye cevaplayabilirsin. Ama ben şu an biz diye hani beraber burada hep beraber çözüyoruz ya, o yüzden we diye. Çünkü you hem sen hem siz. O yüzden fark etmez. We de yazabilirsin, I da yazabilirsin. Hı. Şimdi burada mutfakla ilgili sözcüklerimiz var. Diyor ki yeşil sözcükleri tanımlarıyla eşleştirelim. Bir okuyun bakalım teksti, bekliyorum.
Oo, hemen başladınız eşleştirmeye. İlkine bakıyorum. Gastronomy and ne? Mutfak sanatları. Neyle eşleşecek? C var, A var. Hmm, C'ler A'lar biraz karıştı sanki ha? Bir C. Evet. A field related to cooking and serving. Diyor ki burada e, yemek yapma ve bunu servis etmeyle alakalı bir alan. O yüzden bir C dedik. Gitti. To marinate. Bu bizim bayağı Türkçe'de geçen marine etmek. Ne diyoruz? To leave the meat, eti, yağ, sirke, baharatlar karışımına, hı hı, bırakmak. Orada o dinleniyor, değil mi? İki o zaman D değil E. Üçe baktım. To season. Evet de to add salt and pepper at, and et cetera. Bu ne demek? Daha da benzeri şeyler. Bizdeki ve benzeri. To food. Evet, süpersiniz. Dört. A workshop.
Hı hı. Aferin, biraz karıştı ama a clue, emin miyiz? Heh, dört A, tamam, evet. A practical work on a particular subject. Haha, A, evet. beşte a tips. Tip ipucu. Taktik. O yüzden buna da geldim. B dedim. Aferin. İlerleyelim. Put the steps of the recipe into the correct order and write down the cake recipe again by using linkers. Linkers dediğimiz ne? First, second, next, after that, ıvır zıvır bu tarz şeyler. Şimdi bakıyorum ilk ne yazacağım? Kek yapacağız. Bir bakıyorum adımlara. Diyor ki ilkinde un, şeker ve yumurtayı bir kapta karıştırın diyor. Doğru mu? İlk bunu mu yaparız? Evet, ilk bunu yapmayı süpersiniz. İlk önce fırını önden ısıtırız. Bir ön ısıtma yapıyoruz. Aferin size. Vallahi aferin. Süpersiniz chat. Önce ısıtıyoruz fırını önden. Bu bir. Sonra aynen öyle bunu. Sonra ne yapıyoruz? Üçüncü, evet. Sonra dört ve beş.